Merhabalar, Esra Poyraz ben. Benim annem Ohri doğumlu. 2021 yılında çıkan kanuna istinaden Kuzey Makedonya vatandaşlığına başvuru yapmak istedim. Ve bunun için de internette bir araştırma yaptım. İlk karşıma çıkan Bayar Danışmanlık oldu. Bayar Danışmanlığı aradığımda da Üsküp'teki kontakları Taner Bey üzerinden iletişim kurmaya başladık. Taner Bey bana, bu arada ben, çocuklarım ve kardeşim başvuru yaptık. Bize hangi evrakları toplamamız gerektiğini, nereden almamız gerektiğini detaylarıyla iletti. Fakat en önemli belgelerden bir doğum belgesi ve bunun kişinin doğduğu yerden alınması gerekiyor. Ohri'den bu belgeyi Taner Bey temin etti. Bu belge ve bizim hazırladığımız belgelerle beraber aslında başvuruya hazır hale geldik. Makedonya Konsolosluğundan Türkiye'den başvuru yapmak biraz uzun bir süre alıyordu. Çünkü çok uzağa bir şeye verdiler, randevu verdiler ve biz de bu sebeple Makedonya'ya bizzat gittik ve Ohri'den başvuru yaptık. Taner Bey bizi havaalanında karşıladı ve havaalanında karşıladıktan sonra Ohri'ye beraber gittik, Emniyet Müdürlüğü'ne ve Emniyet Müdürlüğü'nde de başvuruyu beraber yaptık. Ya başvuru çok kolay olmadı çünkü orada çok sorgulandık, niye olduğunu, işte evrakların eksikliği, şeyi, her şeyle aslında dil bilmek çok önemli. Taner Bey sağ olsun yardımcı oldu ve en sonunda imzamızı atarak başvurumuzu yaptık.